Selamun aleyküm e, dostlar. Bugün Kerem Akademi videosu e, çekeceğiz bir tane daha. Short video, bu kolay kelime tekrarı olacak bir. Mevsimler ünitesine geçtik. E, Kerem Akademi ve başlayalım isterseniz. Selamun aleyküm diyerek. Short. Short'un videosunu çekiyoruz. Not. Fas, fasıl ne demek biliyor musunuz? Fasıl diye kullanıyor Türkçe'de. Fasıl mevsim demektir. Yaz, kış, işte ilkbahar, sonbahar. Demiş ki adam Türkçe kelimelerini yazalım bunları. Hemen okuyalım. Hem tekrar olsun hem de Türkçe kelimelerini yazalım. Sağdan başlayalım. Başlıyorum. Es-sayf. Sayf. Bu Kureyş suresinde de geziyor. Yaz. Sayf yaz demek. Güneş açmış palmiye ağaçları. Yaz. Yaz bu o yaz ketebe anlamında değil. Ketebe ikisi ayrı bir anlama geliyor. Arapça çok zengin bir dil olduğu için her kelimeye bir ayrı bir anlam bulabilirsiniz. Mesela deveden yavru deve, dişi deve, erkek deve. yirmi tane belki de kelime öğretebilirsiniz. Evet, devam edelim. Bu neymiş? Bu sonbahar. Yapraklar dökülmüş gördüğünüz gibi. Güneşte hafif böyle kırmızımsı sarımsı. El harif. Harif sonbahar demek. Burada da iki tane çiçek var. Kelebek var. Hangi mevsim olabilir? Tabii ki de ilkbahar. El-Rabi. Rabia, kurabiye, Rabi'den gelebilir aklınıza. Rabi dört diye de kullanılıyor. İlkbahar. Şöyle. Kardan adamımız var burada bir tane. Kardan adamımız. Ee, o zaman bu hangi mevsim olabilir? Tabii ki de kışta yapılır kardan adam. El-şita, rihlete şita ve sayf. Kureyş suresinde bu iki mevsim geçiyor. İşte de kış demek. Şöyle. Evet, burada donan bir adam görüyoruz. Ağzından buhar çıkmış. Ne olabilir? Tabii ki de soğuk olabilir. Berid, soğuk demektir. Berid'de kaldım, soğukta kaldım. Har, har, termometre elli dereceyi gösteriyor. Güneş açmış. Ay, güneş çok fazla aç, açtığı için bu ne olabilir? Tabii ki de harlamak, ateşi harlamaktan da geliyor. Sıcak. Evet, güneşli diyeceğiz. Güneş var çünkü gördüğünüz gibi. Şöyle güneşimiz. Müşmis. Mişmiş kayısı demek. Müşmis de oradan kodlayabiliriz. Kayısı hangi renktir? Turuncumsu bir rengi var kayısının. Güneşin öyle bir rengi olduğu için oradan kodlayabiliriz. Müşmis güneşli.
Devam edelim. Ee, burada bir güneş görüyoruz. Burada da kar taneleri görüyoruz. Sıcak ve soğuğun arasında ne kalmış? Ilık kalmış. Mu'tedil. Ilık demektir. Evet sayın seyircilerimiz. Burada yağmur yağıyor. Felaket bir yağmur. Ee, Mersin'e dünyada hatta. Mu'tedil. Mu'tedil e, burada yağmurlu demek. Yağmurlu. Evet, devam edelim. Müsliç. Her kar tanesi ayrı bildiğiniz gibi. Şurada iki tane kar tanesi görüyoruz. Müsliç de kar, karlı demek. Şimdi ee, dabi, dabe, dabebi. Dabebi bu ne demek? Sisli. Yayla yolunda çok olur. Sisli. Dababil, dababil de mistek, misket demekti. Ee, onunla karıştırmayan dababi. Bu sonu B ile bitiyor. Diğeri L ile bitiyor. Ay, ay. Bulutlar var gördüğünüz gibi. Bulutlu. Şimdi bak. Şu dördü bunlar mev- mevsim. Şöyle mevsim. Sonra şu üçü sağ hava durumları, hava durumu, sıcak soğuk. Bu bu da bunlar asıl hava durumu. Bunlar hava durumu olacak. Hava durumu. Ee, bunlar da işte ne bileyim sıcak soğuk işte hallerini belirtiyor. Devam edelim. Pekiştirelim değil mi? Dışarıda kalan adını yaz. Bir bulmacamız var burada. Şimdi hemen başlayalım. Burada ne vardı? Soğuk, üşüyen bir adam. Soğuk, berid'ti. Hemen buluyoruz. Mutil, mutil değil. Berid. Bulduk ve işaretledik. Güneş var. Güneşli ne demekti? Kayısıdan hatırlayalım. Müşmis. Ama güneşli kelimesi yok. Mümtir var. Müşmis yok. Bu dışarıda kalıyor. Hemen yuvarlak için alalım. Ama devam edelim. Burada güneş var. E, palmiye ağaçları var. Ne hangi mevsim olabilir bu? Sayf. Ve sayf. Kureyş'te geçen sayf olabilir. Devam edeyim. Ee, burada yağmurlu var. Mümtir demekti yağmur. Mersin'e yağmıştı. Ve dışarıda kalan kelimemiz ne oluyor? Müşmis. Hemen yazalım. Müşmis. Hareketini de atalım. Ş, müş, mis. Evet, dışarıda kalan adı şöyle yaklaştırayım hatta kameraya.
Müşmüs oluyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mehmet Tayyip Durmaz kanalına abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ödüllü sorumuz da var. Evet, ben Kerem Yağız Önem. Görüşürüz.